Evet arkadaşlar merhaba.
Cahit Ustam selam.
Uğur bugün size bir arabayı anlatacak.
Ee,
O
Cadillac arabamız. elli altı model. Şu dizayna bir bakar mısın? Şu.
Değil mi?
Başlayalım mı?
Evet, başlayalım. Neler var Uğur Ustam bu arabada?
Cahit. Cadillac seksen beş model. Ahşap döşemelerimiz, kapı koluna bakar mısın? Ta o zamanlardan böyle bir şey yapmışlar. Dikiz aynamız. Tabii biraz eski bir <laughs> zor oluyor.
Nasıl açıldığını da bilmiyoruz. Işıkları da var.
Aydınlatması var. Şu an çalışmıyor. Akümüz oturdu. Bu arabanın motoru sağlam bu arada. Denedik, çalışıyor. Teybimiz var. Tüm göstergeler mevcut, çalışmaktadır. Bir bakın, bir kaportaya soktuktan sonra proje olarak değerlendireceğiz bunu.
Şurada kilit düğmemiz.
Ufak tefek paslanmalar mevcut.
O kadar eski model aracın içerisinde. Şurada ışık var mesela. Ayaklandırma ışığı.
Gayet iyi bakılmış. Üstü açılıyor bu arada buradan çektiğimiz zaman. Bir de buradan. İki yerden çektiğimizde üstü açılıyor. Açılması mevcut. Şu an açmayalım. Elimizde kalmasın.
<laughs>
<laughs>
Şu ambleme bakar mısın?
Koltukların güzelliğine.
Daha sıfır gibi ama çok eskitilmiş bir araba ve terk edilmiş.
Dışını da göster.
Dışını gösterelim.
Jantları çeker.
Asıl güzelliği dışı. Bu arada garajı aldık. Garajın içerisinde çıktı bu araba. Biz de değerlendirmeyi düşünüyoruz bu arabayı. Bakalım.
Şurası açılıyordu. Motoru da gösterelim.
Şöyle kornaları var. dört adet.
Şu motoru bir göster.
Motora bakar mısınız?
Tabii güneş vuruyor şu an, gözükmüyor. Çok güzel ya.
Evet. Uğur ustamıza teşekkür ederiz bize anlattığı için.
Hoşçakalın.